Şimdi de Yurt Haber Müdürümüz Kerim Ulak'a dönüyoruz. Kerim, sen de Malatya'dan son gelişmeleri alalım.
Evet Duygu, tekrarlamak istiyorum, bilgileri toparlamak istiyorum. Malatya yedinci Ana Jet Üs Komutanlığı Erhaç Havalimanı'nda konuştu bulunan Malatya yedinci Ana Jet Üs Komutanlığı'ndan saat on dokuz sıfır dört sıralarında iki adet F dört R F dört Phantom tipi savaş uçağımız kol uçuşu için havalanıyor. Uçuştan kısa bir süre sonra pilotaj hatasından dolayı e, uçakların kanatları birbirlerine temas ediyor. Temas etmesi sonucu uçaklar kontrollerini kaybederek Malatya'nın Akçadağ ilçesine bağlı Teller Mezrası İkinciler Köyü e, ziyaret mevkiine düşüyor. E, olaydan kısa bir süre sonra bölgeye hemen S A R tipi arama kurtarma ekipleri askeri helikopterlerle Erhaç Havalimanı'ndan havalandılar ve bölgeye kısa sürede e, ulaştılar. Yapılan ilk e, çalışmalarda uçağın bir tanesinin enkazına ulaşıldı ve maalesef iki pilotumuzun cansız bedenlerine ulaşıldı. Yapılan çalışmalar sonucunda olay yerinden yaklaşık bir kilometre ileride ikinci uçağın da parçalarına ulaşıldı. Burada da maalesef iki pilotumuzun cansız bedenlerine ulaşıldı. Yani bu acı olayda toplam dört pilotumuz maalesef şehit oldu. Tabii bu olay e, ilk olay değil. R F dört tipi savaş uçaklarının ilk kazaları değil. Daha önce de sık sık maalesef Malatya Erhaç Hava Üssü bu kazalarla gündeme gelmişti. iki bin iki yılında yine iki adet R F dört tipi savaş uçağımız yine kol uçuşu sırasında düşmüş. Ancak bu olayda iki pilotumuz paraşütle atlayarak kurtulmuştu. iki bin üç yılında yine R F dört tipi iki adet savaş uçağımız yine eğitim uçuşu sırasında kol uçuşu sırasında birbirlerine temas etmeleri sonucu düşmüşler. Maalesef bu olayda uçaklardaki toplam dört pilotumuz şehit olmuştu. Diğer yandan iki bin on üç yılında yine Malatya Erhaç Hava Üssü gündeme gelmişti. Doğu Akdeniz üzerinde Malatya'dan havalanan R F dört tipi savaş uçağımız Suriye'den ateşlenen silahla maalesef düşmüş ve orada iki pilotumuz şehit olmuştu. Daha sonra yine Sivas yakınlarında bir R F dört tipi savaş uçağımız düşmüş. Ancak bu olayda pilotumuz atlayarak kurtulmuştu. R F dört tipi savaş uçakları ağır bombardıman uçakları sınıfına giriyor. Malatya'da konuşlandırılmış durumdalar. Malatya'da filomuz mevcut. Bu uçaklar bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Amerika'dan satın alındı ve Malatya'ya konuşlandırıldı. Ağırlıklı olarak sınır ötesine yapılan ağır bombardıman uçuşlarında kullanıldı. Kuzey Irak'ta yapılan uçuşlarda bunlar kullanıldı. Tabii bu uçaklar F on altılara yapılan e, pilot yetiştirmelerinde kullanılıyor.
Evet. Bu.
Bu uçaklar F on altı pilotlarının yetişmesinde çok önemli bir rol oynuyor. Çünkü F on altı pilotları bu uçakları kullanarak bir üst sınıfa geçiyorlar.
Evet.
Dediğim gibi akşam saatlerinde maalesef iki tane savaş uçağımız, R F dört uçağımız düştü.
Evet. Bu arada Kerim, sözünü kesmek durumundayım. Şu anda ekranlarımızda ilk görüntüleri görüyoruz. Şu anda itfaiyenin oraya ulaştığını, e, ulaşmaya çalıştığını da görüyoruz. E, tamamen güvenlik kordonu altına alınmış durumda. Etrafta e, jandarma var ve İçişleri Bakanı.
Ayrıca Duygu, şunu da belirtmek istiyorum ben.
Evet.
E, o bölgeye e, yine bir kasa tipi askeri nakliye uçağımız Malatya'nın Akçadağ ilçesi yakınlarına düşmüştü geçti ön, yaklaşık on sene önce kadar. O olayda da maalesef çok sayıda askeri personelimiz şehit olmuştu. Akçadağ bölgesi e, Erhaç Hava Üssü'ne oldukça yakın bir bölge. Dolayısıyla kazaların büyük çoğunluğu o bölgede gerçekleşiyor. Senin de belirttiğin gibi şu an e, devletin tüm imkanları bölgede seferber edilmiş durumda. Jandarma Genel Komutanı'ndan valimize kadar herkes şu an bölgede çalışmaları yerinden takip ediyorlar. E, şu an cenazelerde pilotlarımızın isimleri belli ancak ben şu an belirtmek istemiyorum çünkü olay daha yeni. E, isimleri o yüzden belirtmek istemiyorum. Şu an cenazeler Malatya Adli Tıp Kurumu'na kaldırılmış durumda. Bölgede çalışmalar devam ediyor Duygu.
Evet, çok sağ ol, çok teşekkürler. İlk görüntülerimizi görüyoruz. Şu anda da jandarma bölgeye ulaşmış durumda e, ve e, aynı zamanda it, itfaiye de bölgeye ulaşmaya çalışıyor. Son durum e, iki enkaza da, yani iki uçağın enkazına da ulaşıldı. Malatya'da F dört tipi iki savaş uçağının düşmesinin ardından dört askerimiz ne yazık ki şehit oldu. Devletin e, tüm imkanları seferber edilmiş durumda.